Hayri Hanım orada. Rukiye Hanım orada. Aman dikkat, aman dikkat.
Grup liderimiz Mehmet Bey.
Öyle mi? Yani özgür diyor ya, Dalya Amerikan var. Buraya geliyor işte. Halbuki Dalya madenin kaynağı burasıydı ama buraya gelmişler. Harika bir resim çıkıyor burada. Fotoğraf çıkıyor. Tamam.
Evet, buradan <clears throat> iniş de çıkış da oldukça zor. Manzara çok güzel. Harika.
Bir de şey var ya, yaprakların arasında ışıklar böyle süzülüyor ya.
Evet. Özellikle burada bir ip bağlamış birisi. Daha önceki yürüyüşçülerden biri sanıyorum. Bakın diğer inen çıkanlara kolaylık olsun diye. Çünkü burası çok dik ve çok riskli bir yer. En riskli yerlerden biri.
İşte bu ya, helal olsun. Tamam, çekeyim mi bu şekilde? Tamam, çekiyorum. Yüzünü göremedik.
Oo, kahra.
Abi süper ya. Teşekkürler, teşekkürler.
Gölcük ilçesinin Müsetiye köyündeyiz. Burası Müsetiye Şelalesi. Bir grupla yürüyüş, trekking grubuyla beraberiz. Grubumuzun adı da Değirmendere Trekking.
Evet.
Hatta şöyle de kameraman arkadaşıma da göstereyim amblemimiz. Değirmendere, yani Gölcük ilçesi Değirmendere'ye bağlı bir grup. Grup liderimiz Mehmet Aydın'la beraberiz. Bugün çok güzel bir yürüyüş oldu ve güzel de bir
Evet.
Manzaranın olduğu yere geldik. Bu grup nasıl kuruldu?
Evet.
Ne amaçladınız? Kısaca bize bilgi verebilir misiniz?
İlk olarak 2016 yılında kuruldu. Değirmendere bölgesindeki genelde dağlarda yürüyüş yapıyoruz. Böyle popüler bölgelere de geliyoruz. Kocaeli bölgesindeki en güzel 5 popüler yürüyüş rotasından biri olan Nusretiye Şelalesi rotasını yürüyoruz şu anda. Genelde yaş grubu her yaştan kişiler var grubumuzda. Dolayısıyla hep beraber mutlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde yürüyüşlerimizi tamamlıyoruz.
Evet, bugün saat 10'da başladık.
Evet.
Yüzbaşılar Kavşağı'nda toplanıldı.
Evet.
Araçlarla gelindi ve oradan da buraya gelindi.
Buraya intikal edildi.
Evet, aramızda bayan arkadaşlarımız var, hanımefendiler var.
Evet.
Sizleri kısaca tanıyalım. Önce sizden başlayalım.
Evet.
İsminiz nedir?
Merhaba, merhaba Gonca ben. Bu grupla ilk defa katılıyorum. Çok memnun kaldım. Arkadaşlarla tanıştık. Keyifli geçti. Tekrarlarız inşallah.
Evet, Fatma Hanım, sizi de tanıyalım.
İstanbul'dan katılıyorum. İkinci doğa yürüyüşü. Mehmet Bey'e teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Biz teşekkür ederiz.
Mehmet Bey'in sayesinde sizleri de tanımış oldum.
Sağ olun.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Evet, şöyle manzaraya baktığımız zaman kameraman arkadaşım şu şelalelerin o akıntı esas yüksek olan kısmı biraz daha yukarıda.
Gidiyor mu?
Burası alt kısım. Biz biraz ortaladık yürüyüşümüzü. Buradan aşağı dönüşteyiz. Tekrar devam edelim isterseniz. Burada Ayten Hanım var. Ayten Hanım'ı tanıyalım. Ayten Hanım tam bir doğacı, üzerinde kamuflaj elbisesi. Evet, sizi tanıyalım efendim.
Evet, ben Ayten Ünlü, Yalova'dan katılıyorum. Bu turlara devamlı gidiyorum. Buraya ilk gelişim. Çok beğendim.
Mehmet.
Mehmet Bey'e de
Mehmet Bey'e çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Devamlı gelmeyi düşünüyorum. Çok güzel geçti.
evet. Peki ne diyorsunuz yürüyüş için?
Sağ olun.
Çok güzel.
Harika. Peki.
Çok güzel.
Teşekkür ederiz. Özür dilerim. Hemen Bilal Bey'e de dönelim. Bilal Bey, sizi böyle alalım.
Peki.
Evet. Bilal Bey oğluyla beraber katıldı. Sizi de tanıyalım.
İsmim Bilal Zeybekoğlu. Ben de Gölcük'te yaşıyorum zaten. Değirmendere'de. Bu grupla benim ikinci yürüyüşüm ama 2015 yılından beri sürekli yürüyorum. Artık Mehmet Bey'e de teşekkür ediyorum. Böyle bir grup kurmuş.
Biz de teşekkür ederiz.
Geç fark ettim ama sürekli geleceğimi söyleyebilirim yani.
Bu bir spor ve bunun yanında da bir gezi amaçlı değil mi? Yani ne düşünüyorsunuz böyle bir spor yaparken?
Evet.
Ne kattığını düşünüyorsunuz?
Yani ne katıyoruz? Toplum yaşantısını biliyoruz.
Evet.
Gürültü, şamata, 5 gün boyunca iş stresi, internet.
Evet.
Buraya geldiğimiz zaman bir kere internet yok.
<laughs> Evet, çekmiyor.
Doğanın sesini dinliyorsunuz.
Beni çok rahatlatıyor açıkçası.
Evet, ne güzel. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ben tekrar Mehmet Bey'e döneceğim. Biz yürüyüş yolunda iken bazı iki genç hanımı gördük.
Evet.
Yalnız başlarına yürüyüş yapıyorlardı.
Evet, evet, evet.
Nereden geldiklerini sorduğumuzda İstanbul'dan dediler.
Evet.
Yani düşünebiliyor musunuz? Biz şurada o kadar yakınız ki bu kadar yakın bir yerde bu gezileri yapmakta bile zorlanırken insanlar İstanbul'dan geliyorlar. Hem de iki bayan korkusuzca gelmişler buraya.
Evet, evet, evet.
Bu anlamda bu yürüyüşlere devam edeceğiz umarım.
Tabii yürüyüşlere devam edeceğiz. Hepimiz çok keyif aldık. Keyif almaya da devam edeceğiz hep birlikte.
Peki bize katılmak isteyenler olursa bu defa ücretsiz, onu belirtelim.
Evet. Evet, ücretsiz, yürüyüşlerimiz
Yani
Vallahi çatal kaşık yok ama
ücretsiz.
evet.
Facebook'tan Değirmendere Trekking'e katılım yapsınlar ve bizlerle yürümeye devam etsinler.
sıcak bulgur pilavı.
Evet.
Evet.
İnanılmaz şeyler var. Yeni rotalar var.
Yeni rotalar var.
Haftaya nereyi düşünüyoruz?
Haftaya yine Değirmendere Dağları'nda bir rota planlayacağız.
Oh. Bu arada tabii dağlarda yürürken inanılmaz doğanın içinde kestane ağaçlarından aşağı dökülen düşmüş kestaneleri toplama şansı yakalıyorsunuz. Ne bileyim birçok şey görüyorsunuz. Sadece yürüyüş değil, dediğimiz gibi başka şeylere ihtiyaç olanlar da bunları da görebilir. Evet, hemen arkadaşım, kameraman arkadaşım Ali hemen bunları toplamıştı, bana da gösteriyor. Bakın taze taze ne kadar doğal kestaneler. Evet, böylece bu yayınımızı şimdilik bitirelim. Teşekkür ediyoruz.